Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hazreti Muhammed'in küçük yaştaki kızla evlenmesi meselesi. Ateistlerin en çok diline doladığı meselelerden bir tanesi de bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Ayşe annemizle küçücük yaşta bir kızla evlendi diyerek dillerine dolayan ateistler ve İslam düşmanları onun çocuk yaşta hatta oyun çocuğu denilebilecek yaştaki bir kızla evlendiğini ileri sürerek birçok gencimizi İslam'dan uzaklaştırmaya çalışmaktadırlar. 9 yaşındaki bir çocuk dedesi yaşındaki bir adamla nasıl evlendirilir? Bu kadar küçük yaşta bir kızla evlenen, dolayısıyla sübyancı haşa bir Resul olur mu şeklindeki sorularla ateistler gençlerimizin aklını bulandırmaktadırlar. Bu meseleyi bahane eden kafirler Resulullah'ı insanların gözünde küçük düşürüp İslam'ı batıl bir din olarak tanıtmaya çalışmaktadırlar. Sahih rivayetlere baktığımızda Hz. Ayşe annemizin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile 6 yaşında nişanlandığı ve 9 yaşında nikahlandığı anlaşılmaktadır. Evlendiği sırada 17-18 yaşlarında olduğu hakkında farklı görüşlerin de olduğu görülmektedir. Resulullah'ın Hz. Ayşe radıyallahu anha ile evliliğinin erken yaşta olduğu bir vakadır. Her hareket ve davranışları muarızlarınca takip edilen Hz. Peygamber ve Müslümanlar o toplumun örfüne aykırı hareket ettikleri zaman mutlaka eleştiri ile karşılaşmışlardır. Ancak eleştirilen yaştaki evlilik o toplumun evlilik kültürüne ters bir durum değildi. Şayet Hz. Ayşe'nin evlenme yaşı Arap toplumunun gelenek, görenek ve örfüne aykırı olsaydı, Allah'ın Resulü Medine'de Yahudi ve münafıklar başta olmak üzere en azılı düşmanları tarafından ağır bir şekilde mutlaka eleştirilirdi. Oysa Resulullah'ın Ayşe annemizle evliliği hakkında 14 asır öncesinde ayıplayıcı ve eleştirel bir durum yaşanmamış ve hiç gündeme gelmemiştir.
Yakın zamana, yani yaşadığımız asra kadar bu hususta olumsuz hiçbir beyan bulunmamaktadır. Ebu Cehil gibi aleyhteki her fırsatı değerlendiren, Resulullah'a düşman olan biri ve Abdullah İbni Übey İbni Selül gibi olmadık yerden fitne ve iftira üreten birisi dahi bu evliliğe herhangi bir itirazda bulunmamıştır. 14 asır öncesinde Mekkeliler ergenlik çağına gelmiş kızlarının evlilik yaşına geldikleri anlamına gelen elbise giydirme işini Darun Nedve'de yaparlardı. Bu bölgede kızlar genellikle 12 yaşına basmadan evlendirilirdi. Arap coğrafyasında iklim şartlarının kız çocuklarını fiziki olarak da evlenmeye müsait bir hale getirdiğini, yani çabuk gelişmelerini sağladığını anlıyoruz. Bu nedenle çoğu zaman babası ya da velisi evliliği isteyip istemediğine ve erkeğin yaşlı olup olmadığına bakmadan kızını istediği erkeğe verebiliyordu. Bazı insanlar bunun niye böyle karşılandığını soruyorlar. Yani niye kölelik vardı demek gibi bir şey. Bu dünyada her yaşanan şeyin cevabını veremeyiz. İnsanların azgınlığı, hırsları, toplumların değer yargıları, inançları ve kültür yapıları insanlık tarihinde hayret verici birçok şey ortaya çıkarmıştır. O dönemlerde de Yahudilikte evliliğin sahih olabilmesi için kızların 12, erkeklerin 13 yaşında olmaları gerekirken Hristiyanlarda ise evlenme yaşı zamana ve ülkelere göre değişmektedir. Roma ve eski kilise hukukunda evlenme yaşı kız için 12, erkek için 14 iken yeni kilise hukukunda kız için 14, erkek için 16 olarak belirlenmiştir. Bizans İmparatoru Ioannis 10 yaşındaki kızını Orhan Bey'in oğlu Halil ile evlendirmiştir. Bu örnek farklı toplum ve kültürlerde tarih boyunca kadınların küçük yaşta evlendiğinin bir göstergesi olarak kabul edilebilir. Dahası kadınların erken yaşlarda evlenmesi sadece geçmişte bazı toplumlarda ve dinlerde değil, günümüzde de Asya'da, Avrupa'da, özellikle Portekiz ve İspanya'da, hatta Birleşik Amerika'nın uzak dağlık bölgelerinde hala görülebilen bir uygulamadır. Hazreti Muhammed'e dil uzatanlar, Batı ülkelerindeki son dönemde yaşanan gerçekleri göz ardı etmektedirler. Unchained Atlas isimli bir sivil toplum kuruluşunun verilerine göre Amerika Birleşik Devletleri'nde 2000 ila 2010 yılları arasında 12 ila 18 yaş grubunda yaklaşık 250 bin kişi evlenmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece 10 eyalette çocuk evliliklerine karşı önleyici ve cezai yaptırımlar var.
Eyaletlerin çoğunluğunda da yaş sınırı 18. 27 eyalette ise yasalar herhangi bir yaş sınırı belirlemiyor. New York yasalarına göre 14 yaşındaki bir kişinin evlendirilmesi yasak değil. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre New Jersey'de 1995 ila 2012 yılları arasında bazılarının yaşı 13'e kadar inen yaklaşık 3500 kişi evlendirilmiştir. Günümüzde bile New Jersey'de 15 yaşın altındaki bir kişinin evlenmesi mahkeme izniyle mümkün olabilmektedir. Bu gerçekleri göz ardı edip Batı toplumunu medeni görenler asırlar öncesindeki kültürel yapıyı bugünden eleştirmeye ve İslam'a saldırmaya kalkıyorlar. Şu anda ülkemizde bırakın 9 yaşını, 15-16 yaşında bir kızın dahi evlendirilmesi toplum tarafından abes karşılanır hale gelmiştir. Oysa daha düne kadar 12 yaşında kızlar dahi evlendirilmiştir. Asırlar öncesine ait olayları tarihi ve coğrafi gerçekler ışığında doğru anlamak ve gerçeğe ulaşmak için yaşadığımız zamanın değer yargılarıyla ve ölçüleriyle sonuç çıkarmak elbette insaflı bir yaklaşım olmaz. Her toplumun aile ile ilgili örf ve adetleri kendi kültürel yapısıyla, coğrafi konumunun katkısıyla oluşmuştur. Bu gerçekten hareketle Hz. Muhammed'in yaşadığı toplum gibi Arap toplumunun da kendine özgü evlenme şeklini kendi gelenek, görenek, örf ve adetleri çerçevesinde değerlendirmek daha insaflı, daha mantıklı bir durum olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.